Herkese selam arkadaşlar. Size dediğim gibi ben yapacağım dedim. Hani büyük Colossus Chest modu dedim size hani. Onun nasıl şey yapıp büyük chestler yapıldığını göstereceğim demiştim size. Şimdi onu yapacağız bu bölümde diyorum. İnşallah yapabiliriz. Deneyeceğim arkadaşlar. Umarım yapabiliriz. Yani bir videosu vardı, onu izledim. Onu izledim. Çok değerli bir YouTuber. Eğer siz de bakın, siz de izlemek istiyorsanız açıklama kısmına videosunun ikisini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz ve şu şekilde yapıyorsunuz. 3'e 3 bir alanı, ortası bir delik, ortasında şu kadar şöyle olacak. Üstü kapalı, altı kapalı bir şekilde yapıyorsunuz ve bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz Colossus Chest Ore diye bir şey var. Bizim burada bu. Bunu nasıl yaptım? Bir saniye göstereceğim. Ha, burada. Demir ve bu şeylerden, duvarlardan alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bunu tam buraya koyduğunuzda bakın büyük bir chest oluyor. Ve ben şu an şunu test etmek istiyorum. Bir tane daha yapabilirim. Yani yapacağım. Bu şekilde yap, bak gördüğünüz gibi. Şura şöyle. Şura şöyle, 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 şöyle. Şunu kırıyorsunuz. Görmeyenler için tekrar yapmayı deneyeceğim. Bu demirimiz, bakın bir tane demirimiz var gördüğünüz gibi. Bunu Colossus Wooden Colossus Chest Ore yapıyorsunuz. Şunu da alırsam bug olmamalı. Bu arada baltamız da bitti. Adamımızı da biraz büyüttüm. İki tane oldu bakın. İki tane büyük bir chest'imiz oldu. Ben bunları ayıracağım. Tabi cobblestone malzemeleri ve gereksiz yani odun modun bunlar hep buraya gelecek. Bu da buraya gelsin. Şunları at, şunlar şuraya. Yani büyük bir chest yapmam gerekiyordu. Sonuçta hep envanterimde tutamazdım. Ve zaten save de gittiği için benim bir yerde tutmam lazım bunları.
Ve bu bayağı büyük yani. Şöyle diyeyim size, bakın göstereceğim. Hatta yani ne kadar büyük bir şey olduğunu. Şuna koyacağım bunları da. Şunu da şuraya at artık. Tohumu şuraya at. Şu hammer'ı şuraya at. Şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Şunu şuraya. Tamam. 32 tane arkadaşlar. Bu arada Wand modumuz da var. Tabi onu da kurmam gerekiyor mantıken. Kurmam gerektiğini düşünüp kurdum. Şuradan bana da bir iki tane şey ver. Bu kırılır çünkü bu iş yaparken. Gerçi 47 kullanımı varmış daha. Ama hiç sıkıntı değil. Yaparız bir tane daha. Yani yapılışı kolay. Basit. Basit mi? Basit bir şey yapıyorsunuz. Bu zaten taşımız var. Artık sınırsız bir şekilde taş üretiyoruz. Biraz demir yapacaktım açıkçası. Demir yapacaktım yani. Büyük bu demiri var bunun, bir demir şekli var. O daha iyi aslında. Biraz daha büyük o. Fırın bende şey var diye de Iron Chest modumuz var. 1 4 5 6 7 8 olmuş. Ben de Iron Furnace modu olduğu için onu kullanacaktım aslında. Iron Furnace'daki de var yani. Iron Furnace olarak da var. Ama tabi onu kullanırsam direkt o kadar demir yapmak uğraştırıcıydı. Yani videoda direkt uğraşmayalım dedim. Hazırda bundan çok vardı. Direkt yapalım dedim. FPS'imiz biraz düşük aslında. Bu arada niye düşük onu da söyleyeceğim size şimdi bir saniye. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir paketi yapayım dedim. Kol seçeceğiz. 17 sayfa yeni mod ekledim. Bu Better Wand yoktu. Better Builder Wand. Onu eklemem gerekti. Onu ekledim. Ve yapabilirsem kesin demiyorum bakın. Bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Bir uyuyalım. Bir dahaki bölümde bu arada şunu bir 3D'ye çekeceğim şuraya bir saniye. Tamam. Silindi chest chat. Bir dahaki bölümde deyip durdum, söyleyemedim. Chest yani ne deniyor ona? Ne farm deniyordu arkadaşlar, hatırlamıyorum. Mob farm galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Onu yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de devam edelim. Biraz şöyle blokları koyayım. Dediğim gibi bakın bandı kırdım. Yani biliyordum ben bandın kırılacağını zaten de. 5, 6, 7. kadar. Bu arada bir de bu mega kuruk diye bir şey vardı. Hatırlayanlarınız vardır. Ta eski Sky Factory şeylerinde mega kuruk. Sky Factory 2'de mi 1'de mi ne vardı? Onu moduna eklemeyi düşünüyorum. Değişik küçük minimalist bir paket bu arkadaşlar aslında. Tinker Construct'a girmeyi düşünüyorum. Mühim açıkçası size konuşmam gerekirse burada hakikaten söylüyorum. <coughs> Tinker's Construct ilk başta girmeyi düşündüm. Ondan sonra kararımı vazgeçen bir mod paketiydi. Nedeni de şuydu. Tinker Construct'lık bir işimiz yok arkadaşlar bizim. 4, 5, 6, 7. Yani Tinker Construct ne işe yarıyor? Hızlı, ne bileyim. Maden galiba öyle bir şeydi. Yanlış bilmiyorsam ben Tinker Construct'ı öyle biliyorum. En azından ben öyle biliyorum. Ve Tinker's Construct maden olduğu için, yani maden ısıtma şeyi olduğu için ben de girmek istiyorum ama bilmiyorum. Hani <coughs> Tinker's Construct'ı açıkça bir şekilde söylüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Tinker Construct paketini öğrenmek için indirmiştim ama galiba öğrenemeyeceğiz çünkü çok karışık gibi geldi bana. 8. O fazla girmişiz. Şöyle şunları kıralım. Hatta dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurayı kıracakmışım bir tek, tamam.
Tinker's Construct bilmediğim bir mod paketi. Bu nedenle de bilmediğim bir pakette size nasıl yapıldığını öğretemem. Bir bu Colossus Chest'i işte araştırıyorsunuz, bulabiliyorsunuz ama arkadaşlar Tinker Construct'ı böyle bir şekilde öğrenemezsiniz. Size öyle diyeyim yani. Tinker Construct'ı bu şekil o şekilde öğrenemezsiniz. Niye mi? Hemen anlatıyorum. Tinker Construct kendiyle beraber, hani şimdi göstereceğim hatta size bir saniye. <coughs> Tinker Construct'ı ekledim. Zaten mod paketimizde vardı ilk başta da. Onun kitabı zaten ben kaybettim. Ama şunu derseniz anket koyacağım. Biz Tinker's Construct'ı bilip bilmemeni önemsemiyoruz. Gene gir mod paketine derseniz gireriz. O basit. Gireriz yani. Hiç yoktan bir şekilde biliyorum yani Tinker Construct'ı yapılışını biliyorum. İçerik olacak mı? Olmayacak arkadaşlar aslında. Çok yani bilmediğim bir modu size anlatacağım. Öyle diyeyim. Bilmediğim mod yani Tinker Construct bilmediğim bir mod yani. Ama tabii ki bilmemek değil öğrenmemek ayıp biliyorsunuz. Ama bu Tinker Construct'ta geçerli değil arkadaşlar. İşte sıkıntı. Sıkıntı da burada başlıyor. Tinker Construct'ı bu arada bu modlara bakıyorum da Ex Nihilo modunda arkadaşlar bu kolay bir şekilde yapmanın bir yolu var mı bilmiyorum. Yani bunlar ne işe yarıyor falan. Şunu mesela yapabilir miyim? Bir dakika şunu. Bu büyük chest bayağı işimize yarayacak. Demiştim ben size. Biraz stick lazım. Şöyle yapsam. Bu başka bir modun tabi. Galiba değil mi? Ex Nihilo'nun mu da mı? Bu Ex Carisium'muş.
Shift tıkla alıyorsunuz. Bunları zaten söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Artık bunu da bilmiyorsanız bilmem artık. Sizde sıkıntı vardır. Ama arkadaşlar bir şey var ama nasıl diyeyim size? Bu böyle eğitilmiyordu, bir dakika. Nasıl yapıyorduk bunu? Çıt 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 şöyle koyduk. Hammer'la vein diyorduk. Ondan sonra bu gravel'ı. Bunlar neydi? O zaman yanlış bilmiyorsam bu bir işe yarıyordu ama ne işe yarıyordu? Bir saniye. Biraz LCV. He. Evet. Tamam. Bunun ikisi başka bir şekilde arkadaşlar. Hatırladım şimdi. Bundakiler değişik bir şekildeydi ve daha mı verimsiz, daha mı verimli anlayacağız şimdi. Sizle beraber. Bunu hemen şurada 9'a 9 bir alanda şey yapıyormuşuz. Compressed Gravel diye bir halt. Arkadaşlar bu daha verimli çıktı. Neden mi? Bakın şimdi göstereceğim. Mesela şurada iron ore değil mi? %30 şansla burada bakın yüzde burada yani şöyle 7 tane çıkma olsa %30 şans burada arkadaşlar. Bu bence daha verimli sizin için. Ben onu kullanacağım. Siz ne kullanırsınız bilemeyeceğim. Bu arada bu kuruk vardı. Ben onu kullanmıyorum. Wooden Hammer. Şu hammer'dan yapabiliyorsak birazcık yapalım diyeceğim de. Aa, bizim odunumuz hiç kalmadı mı? Taşımız varmış tam. Dev hammer yapabilirsiniz mesela, atıyorum arkadaşlar. Bu bölümde bunu yaptım. Bir dahaki bölümde artık bir içerik bulmam lazım. Çünkü çoğu içeriğimi artık kullanmaya başladım yavaştan. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum bakın. Burada bir tane çıkıyor değil mi?
Burada iki tane çıkıyor ama evet. Şöyle bir şeyimiz varmış. Bu size dedim ya, karlı değilmişiz. Çünkü bu bir tane kullanıyormuş. Her biri için bir tane bundan kullanıyormuş. Bu da aslında biraz kötü değil, kötü aslında arkadaşlar. Yani illa çıkıyor. Yani illa çıkıyor yani. İlla çıkıyor ama bilemiyorum arkadaşlar. Bana biraz sanki şey geldi ama şöyle de bakınca da direkt 11 tane iron yaptık. Bir dahaki bölümde o zaman ne yapacağız? Bunu V2 yapacağız şu jeneratörümüzü veya ikisini halledeceğiz. Yapmayı deneyeceğiz. Ben biraz da yapabilirsem şöyle odun yaparım. Hani başta dedim ya size, istemediğimiz kadar odun var. Bu kadar odun bize fazla bile yetecek falan demiştim size, hatırlıyorsanız. Yetmeyecekmiş arkadaşlar. Demek ki bu kadar çabuk bitiyormuş bu odunlar. Odunumuz bitti. Ama bitti bile, bu biraz zararlı bir iş arkadaşlar. Yani bakın tekrar söylüyorum. Karımız, demir karımız çok fazla ama gördüğünüz gibi iki tane çıkıyor. En azından iki tane demir çıkıyor. O belli. O bir cash zaten. <coughs> Ama yani demir çıkması da önemli mi? Önemli arkadaşlar. Şöyle de bir şey var ama hani size şöyle diyeyim. Şu silkworm'ları da vereyim. Yani bizim o zaman bayağı bir ne deniyor buna? İp, string yapmamız lazım. String içinde bayağı bir işimiz var. Burada yemek yok mu hiç? Yemek bulmamız lazım. Evet. Bunu böyle yapıp yapıp ben çoğaltırım iplerimizi. Onu sıkıntı etmeyin siz. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Bölümleri kısa tutuyorum demeyin arkadaşlar. Bayağı bir uzun oluyor yani. Bazı bölümlerini bayağı uzun tutuyorum. Neyse, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.